Merhaba, ben Harran'da bulunan dünyada kurulan ilk üniversiteyim. Tarihim İslam öncesine dayanmasına rağmen asıl ünümü Abbasi Halifesi Harun Reşit zamanında yakaladım. Bünyemde pek çok alim yetiştirdim. Farklı ülkelere bilim dağıtan bir merkez haline geldim. Hatta İskenderiye'den buraya alimler getirttim. Burada sadece dini bilimler değil, aynı zamanda pozitif bilimlerden olan astronomi, coğrafya, felsefe, matematik gibi pek çok bilim alanında da dersler verildi. Aynı zamanda tercüme faaliyetleri yapıldı. Burada yazılan pek çok eser Süryanice ve Arapçaya aktarıldı. Ancak bin iki yüz altmış yılındaki Moğol istilası sırasında yağmalandı ve eserlerim tahrip edildi. Bu süreçte terk edildim ve etkimi kaybettim. Ancak günümüzde hala ayakta kalan kalıntılarımı görmek için sizleri Harran'a bekliyorum.